Herkese merhabalar, benim adım Bengü ve bugün sizlerle pembe makyaj yapacağız. İlk önce dudağıma şu renkte pembe bir vazelin sürüyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla fark etmiyor. Sadece çok hafif pembe bir tint veriyor. Şimdi hemen gözlere geçiyorum. Beaulis'in far paletindeki şu rengi uygulayacağım. Çok açık bir renk ve benim göz kapağım biraz koyu. O yüzden nasıl duracak merak ediyorum. Hiç gözükmeyebilir. Yani pek bir şey fark etmedi. Şöyle bütün göz kapağımı uyguluyorum. Çok tatlı ve doğal durdu aslında. Bu gözüme de sürdükten sonra biraz da gözümün altına geçeceğim. Çok az daha ekliyorum. Çok böyle pembe pembe dursun da istemiyorum. Şimdi çok hafif göz altıma geçiyorum. Aslında bunu kapatıcıdan sonra mı yapsaydım? Neyse bir daha süreriz. Şu kısma geçiyorum. Gözümün içine, gözümün içi değil de göz pınarıma bir de highlighter süreceğim. Fakat highlighter'ı kapatıcı aşamasından sonra yapacağım. Kapatıcı aşamasında yeni bir şey deneyeceğim ve hayatımda ilk kez bunu yapacağım. Şimdi kapatıcımı alıyorum. Maybelline'in bu Age Rewind kapatıcısını biraz elime uyguladım. Biraz dedim ama biraz fazla kaçırdım. Şimdi likit ve allık uygulayacağım. Şu kadar yeter bence, biraz fazla olmuş gibi. Emin değilim. Ve bu ikisini karıştırıyorum. Çok pembe olmuş. Şöyle bir renk oldu. Aslında güzel. Umarım. O güzel. Sanki iğrenç durdu. Şimdi dağıtacağım. Umarım dağıtınca biraz daha normal durur. Şöyle ta yanaklarıma kadar getiriyorum allık gibi dursun diye. Biraz garip oldu açıkçası fakat allık sürünce daha güzel duracak diye düşünüyorum. Şimdi hemen kapatıcımı pudrayla sabitleyeceğim. Yine pembe bir pudra kullanıyorum. Gül gibi kokuyor bu pudra. Gerçekten çok güzel. Şimdi gözlere geri dönelim. Biraz daha pembe ekleyeceğim. Çünkü göz altında pembe yapınca göz kapağı biraz garip durdu. Yani aynı durdu. Göz kapağını birazcık daha pembe yapıp daha çok öne çıkarmaya çalışacağım.
Şimdi göz pınarıma da biraz highlighter geçeceğim. Fakat genelde şuradaki beyaz olanı kullanıyordum. Şimdi buradaki tonu kullanmaya çalışacağım. En ortadaki. En ortadaki ton da yine simli bir ton. Hiç pigment yok. Var da çok belli olmuyor. Çünkü bunu 7. sınıfta almıştım. Dayanamadığım için beyaz olandan da biraz ekliyorum. Evet, gözler de bu şekilde. Şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Ve maskaramı süreceğim. Maskara olarak yine pembe bir ambalaj fakat içi siyah ve çok pislenmiş. Görmeyin. Evet, maskaramı da sürdüm. Sıra allıkta. Bu Dior'un pembe allığını kullanacağım. Şöyle burnuma da geçiyorum. Şu kısımları birazcık daha geçiyorum. Şöyle dursun diye çok soğuk alt tonlu bir allık. Fakat bence kış için çok güzel duruyor. Şimdi geldik dudak kalemine. MAC'in bu Whirl dudak kalemini kullanacağım. Böyle gül kurusu gibi bir tonu olan bir dudak kalemi sürüyorum şimdi. Gördüğünüz gibi çok doğal duruyor. Şimdi gloss olarak bu Maybelline'in 004 rengini kullanacağım. Gerçekten çok güzel bir pembe. Şimdi sürüyorum. Rengini siz de görün. Zaten dudak kalemiyle çok benziyorlar. Yani çok böyle cırt pembe değil. Hafif böyle gül kurusu, nude gibi bir pembe. Neyse artık susup sürüyorum.
Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir pembe. Duruşu, yapısı harika. Son olarak bu makyaja ve bu kıyafete çok yakışacağını düşündüğüm bir parfüm sıkacağım. Dior'un Blooming Bouquet kokusu. Gerçekten bu kokuya bayılıyorum. Avucuma sıktım. Olsun. Normalde bir tane bileğime sıkıp böyle yapıyordum. Fakat Sephora'daki bir çalışan bana dedi ki öyle yaparsanız koku bozulur. Bir süre yine böyle böyle yapmaya devam ettim. Çünkü parfümün akıp kıyafetime gelmesini hiç sevmiyordum. Fakat daha sonra bu tekniği kullandığımda fark ettim ki parfüm çok daha kalıcı oluyor bileğinizde. Size de tavsiye ederim. Ve makyajım bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.